DEİK, Türkiye Avustralya İş Konseyi Başkanı Mustafa Mertcan'la birlikte olacak. Mustafa Bey bize Avustralya'da iş imkanları, ticari diplomasi yolculuğu, nasıl iş yapabileceğiyle ilgili fırsatları, gelişmeleri anlatacak. Mustafa Bey, bize bu konseyin faaliyetlerini, neler yaptığını, hedeflerini ve planlarını anlatabilir misiniz? Türkiye-Avustralya İş Konseyi ne tür gelişmeler ve faaliyetler yapıyor şu sıralar?
Avustralya İş Konseyi Başkanlığı görevimin ilk yılını tamamlamış bulunuyorum. Dolayısıyla bu program göreve başladığım tarihten itibaren geçen süre boyunca İş Konseyi olarak Türkiye ile Avustralya arasındaki ticari faaliyetlerinin geliştirilmesi adına yürüttüğümüz çalışmaları ekonomi basınımızın siz değerli temsilcilerinin görüş ve önerilerini sunma fırsatı sağlaması açısından benim için büyük önem taşıyor. <clears throat> Türkiye-Avustralya İş Konseyi olarak tüm değerli iş konseylerimiz gibi 2020 yılına büyük umut ve beklentilerle başlamıştık. Fakat insanlığı etkisi altına alan Covid-19 pandemisi tüm dünyanın çalışma pratiklerinde olduğu gibi bizlerin de profesyonel hayata bakışında bir takım değişikliklere yol açtı. Elbette bu sürecin bazı faydaları da oldu. DEİK ve DTİK olarak gerçekleştirdiğimiz çevrim içi toplantılar iki ülke iş insanları arasında bugüne kadar bir araya gelme fırsatı bulamamış olanların tanışmasına ve birlikte iş yapmak üzere somut adımlar atmasına vesile oldu. Söz konusu toplantılar arasında ticari diplomasi faaliyetlerimiz içinde en önemlilerinden biri olarak addettiğimiz DEİK Türkiye Avustralya İş Konseyi, Austrade, Avustralya İstanbul Başkonsolosluğu ile birlikte ülkedeki iş yapma deneyimleri, ticaret ve yatırım alanlarında işbirliği fırsatları, ikili ticaretimizdeki potansiyel sektörleri konuştuğumuz 200'e yakın iş insanının katıldığı Türkiye-Avustralya İşbirliği'nin Covid-19 sonrası güçlendirilmesi başlıklı webinarimizi biraz öne çıkıyor bu programlar içerisinde. Bunun yanı sıra ticaret müşavirlerimizi ve Türkiye Cumhuriyeti Canberra Büyükelçimiz ile beraber iş konseyimizde buluşturduğumuz çevrim içi toplantılar ile bakanlıklarımız ve iş konseyimiz arasındaki koordinasyonun geliştirilmesi yönünde önemli adımlar attık. <clears throat> Avustralya dünyanın en büyük 14. ekonomisi. Sunduğu fırsatlarla da uluslararası yatırımcılar tarafından sıkça tercih edilen bir ülke. Ayrıca kişi başına düşen milli gelir ile dünyada 11. sırada yer alıyor. İkili ticaretimiz her ne kadar son yıllarda artış gösteriyor olsa da biz bunu yeterli görmüyoruz. Zira iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin taşıdığı potansiyelin büyüklüğü gözle görülebilir durumda. Gayri safi milli hasılası 1 trilyon dolar, yaklaşık olarak 1 trilyon dolar olan iki G20 ülkesi arasındaki ticaret hacmi 10 milyar dolar ve üstü seviyelerini bizce hak ediyor. Avustralya'nın kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası aynı zamanda önemli bir ithalatçı ülke olmasını da beraberinde getiriyor. Yanı sıra ülkede farklı kültürlerin bir arada yaşaması ise farklı ihtiyaçları doğuruyor. Tüm bu faktörler söz konusu potansiyelin büyüklüğü ve önemini gözler önüne seriyor. Bu noktada Türkiye'deki iş insanlarından gelen talebi karşılamak ve alanında büyük bir boşluğu doldurmak adına önümüzdeki günlerde lansmanını gerçekleştireceğimiz Avustralya'da iş yapma rehberini bu ülkede iş yapmak isteyen tüm dünya vatandaşlarının hizmetine sunarak yıllardır kapsamlı bir rapor hasreti duyan ilgililerine ışık tutacak bir çalışma nihayete erdireceğimizin müjdesini bu program vesilesiyle kamuoyuna duyurmak istiyorum. Ticari diplomasinin neyi ifade ettiği, özellikle DEİK İş Konseyleri Başkan ve üyelerinin sıklıkla karşılaştığı bir soru haline gelmiş durumda. Ticari diplomasi günümüzde her kişi ve kurum özelinde birbirine benzeyen ya da benzemeyen kavramlar etrafında tanımlanıyor. Fakat ticari diplomasinin Türkiye'deki en net tanımı Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nun attığı her adıma ve kurduğu her temasa, bununla beraber Türkiye-Avustralya İş Konseyimizin çalışmaları ise söz konusu faaliyetlerin en önemli örneklerine karşılık gelmektedir. Özetlemek gerekirse pandemi ve beraberinde getirdiği yeni dünya düzeni yola çıkarken cebimizde taşıdığımız hedefleri gerçekleştirmemize mani olmadı. Amaçlarımız doğrultusunda her bir adımımızı temkinli attığımız bir gerçek. Fakat yeni yollar keşfeden her bireyin temkinli olması gerektiğini unutmamak gerek. Kıymetli vaktinizi daha etkili değerlendirmek adına geçtiğimiz bir yıl boyunca yaptıklarımızın sadece bir kısmını paylaşmak istedim. Tüm bunların yanı sıra İş Konseyimizin yakın dönem hedefleri arasında yer alan iki konu hususunda gerekli kamuoyunun oluşturulması ve bu vesileyle ticari diplomasi yolunda atılacak yeni adımlar için desteklerinizi rica ediyorum. Bunlar iki ülke arasında imzalanacak bir serbest ticaret anlaşması ve Türk Hava Yolları'nın Türkiye ile Avustralya arasında direkt uçuşlara başlaması.
Az önce de bu konularda bahsetmiştik hatırlarsanız eğer. Bu iki hususun gerçekleştirilmesi halinde iki ülke arasında özellikle son bir senedir tesis edilen manevi yakınlığın beraberinde uzak mesafelerin de ortadan kalkmasıyla büyük bir sinerjinin önünün açılacağına olan inancımı ekonomi basınımızın siz usta kalemleriyle paylaşmak istiyorum.
Ne kadarlık bir fırsat var Türkiye için Avustralya'da ve özellikle hangi sektörler buraya bakmalı, bu ülkeye bakmalı?
Bu ülkenin zaten her anlamda az önce de söylediğim gibi netice itibariyle net bir şekilde bizim 1.3 trilyon dolarlık ticaret hacmine sahip bir ülkeden bahsediyoruz. Yani 1.3 trilyon dolar bu adamlar bir şekilde iç dış piyasada bir büyüklükleri var, gayri safi milli hasılaları var. Dolayısıyla %80 civarında bu adamların hizmet sektörlerinde bir faaliyeti söz konusu. %20 üretim tarafında ve her anlamda ithalatçı, her ne kadar cari fazla veriyorlarsa da her anlamda ithalatçı bir ülke. Çünkü birçok elektronik gibi örnek veriyorum bizim Türkiye'den şu an itibariyle aldıkları en yoğun diyebileceğimiz aldıkları ürün grupları bir traktör. Mesela onlar tarım ülkesi diyebileceğimiz bir ülke. Traktör ekipmanları, traktörler, bazı işte farklı türde mekanik cihazlar, elektronik cihazlar. Bu anlamda çok büyük fırsat var çünkü zaten RCEP ile birlikte bu RCEP var ya, bölgesel ticaret anlaşması, ASEAN ülkeleriyle birlikte bir 5 ülke daha dahil oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi de Avustralya. Avustralya Çin'le aslında bir serbest ticaret anlaşması yapmış olmuş durumda şu anda.
Hı.
Dolayısıyla bu anlamda Çin'in oradaki o gücünü, o ithalatçı gücünü azaltabilecek her ürün, işte elektronik dediğim gibi katma değerli ürünler. Yani adamların ucuz ürüne de ihtiyacı yok. Tamam, ucuzu alacaklardır, arayacaklardır mutlaka ama çok da ucuz ürüne ihtiyaçları yok. Netice itibariyle bunlar gayri safi milli hasılada gördüğünüz gibi işte 50 bin dolarlara geliyor bu adamların kişi başına düşen gayri safi milli hasıladaki payı. Dolayısıyla harcayabiliyorlar. Bir kabiliyetleri, para kazanma kabiliyetleri var, harcama kabiliyetleri var. Bu anlamda iyi ürünlerle piyasaya çıkılabilir. Bizim ithalat tarafında baktığımızda ülkeden ithal edebileceğimiz, yani STA'nın bazı sıkıntıları var gibi duruyor. Bu anlamda Ticaret Bakanlığımız için bunu çok dile de getirdik aslında. Özellikle Türkiye'de en çok ihtiyaç duyulduğunu varsaydığımız işte bu inek, yani daha doğrusu hayvansal ürünler, hayvanlar, hayvanların kendileri, et vesaire gibi hem canlı hem cansız şekliyle ya da işte sebze, meyve, bunlar da işte süt gibi ürünlerde serbest ticaret anlaşması yaparsak eğer dezavantajlı çıkarız gibi bir doğal olarak algı var. Çünkü Hindistan da RCEP'de bunu bahane etmişti birazcık. Biz Avustralya ile eğer bir RCEP'nin içerisine girersek, gerçi onların esas nedeni Çin'di ama bahane ettikleri şeylerden bir tanesi de buydu. Eğer böyle bir şeye girersek biz zarar ederiz vesaire gibi, buradaki süt ürünleri, işte et ürünleri sıkıntı yaşarız gibi. Ben açıkçası eğer ucuza alabiliyorsak her şeyi gerektiğinde ithal etmeliyiz ki ben bunu bir ihracatçı olarak söylüyorum. %90 üzerine ihracat yapan bir firma olarak söylüyorum. Eğer bir şeyi biz ucuza alabiliyorsak gerçekten taş kömürünü örnek veriyorum. Bizim en büyük aldığımız Avustralya'dan taş kömürü gibi, işte bunun yanında altın gibi değerli madenler, demir vesaire buna benzer ürünler alıyoruz. Biz bunları alıp yüksek fiyata işleyerek, yüksek fiyata katma değerli olarak ihracat yapabiliyorsak ki kömürü zaten sanayici alır, demiri zaten sanayici alır. Bence ucuz alabiliyorsak alalım. Yani serbest ticaret anlaşmasıyla birlikte eğer bunları bu şekilde yapabiliyorsak bana göre yapalım derim. Tabii ki bu iki ülke arasındaki çok ciddi uzun soluklu bir süreç, bildiğiniz gibi bir STA hazırlanması. Ama bu anlamda ne kadar çok ülkeyle STA yapabilirsek bizim adımıza baktığımızda günün sonunda her ne kadar cari açığa etkisi maalesef kötü olacakmış gibi görünen ülkeler için baktığımızda daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Eğer ucuza alabiliyorsak az önce bahsettiğim gibi kömürü ucuza alalım. Pahalıya satabiliyorsak teknolojik ürünleri pahalıya satalım. Oradaki cari açık bizim için çok büyük bir sıkıntı değil. Çünkü ham madde alacağız netice itibariyle ve onu işleyip tekrardan ihracat yapacağız.
Ben yıllardan beri aklımı Avustralya'ya yapılacak Türk Hava Yolları seferlerine takmış durumdayım. Bilebildiğim, duyabildiğim şu, neredeyse 20 yıla yakın bir süredir bu çaba devam ediyor Avustralya'ya uçuşlar için. Ama duyduğum şu ki ne derece doğru olduğunu bilmiyorum. Avustralya tarafı kasti olarak engelliyor şeklinde bir duygu ve ön bilgiye sahibim. O bir. İki, çok yakın yıllara kadar Avustralya'nın havayolu Qantas Atatürk Havalimanı'na gelir iken daha sonra gelmeyi durdurdu. Bunun altında ne yatıyor? Teşekkür ediyorum.
Qantas tarafındaki süreci ben açıkçası çok olumsuz, yani daha doğrusu ticari bir sıkıntılardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Tabii bildiğiniz üzere büyük uçak olmak zorunda ve maalesef Atatürk Havalimanı'na inişlerle ilgili büyük sıkıntı yaşanıyordu bunlarda. Oraya direkt uçulabilir uçuşlar, long işte max değil de bunların long denilen bir uçak seviyesinde olması lazım direkt uçuşlarda. Açıkçası Qantas tarafını dediğim gibi çok iç yüzünü bilemeyiz. Yani içeride neyi saklıyorlar, neyi gizliyorlar ama ticari kaygılardan dolayı o anlamda kesmiş olabilirler. Fakat şunu net söyleyebilirim size. Şu anda Türk Hava Yolları'nın elinde böyle bir direkt uçuş yapabilecek uçağı yok.
Yani onu biliyoruz. Onu çünkü birkaç defa da ben özellikle Türk Hava Yolları'yla Bilal Beylerle falan da konuştuk. Öyle bir uçak yok. Direkt uçuş yapılabilecek bir uçak yok ellerinde. Sadece geleceğini biliyorduk ve geldiği zaman da mutlaka direkt uçuşun oraya yapılabileceğini, o direkt arkadaşlar bu zaten uçağı şu anda nereye uçurabiliriz? Sadece Avustralya, Sydney'e gidebilir. Çünkü o mesafede bir belki Şili'ye gidebilirsiniz. Çünkü biz en uzak mesafe diyebileceğimiz şu anda Los Angeles'a gidiyoruz zaten. Ya da işte Sao Paulo'ya zaten direkt uçuş var. Onun ötesinde zaten aklımıza gelen bir uzak mesafe uçuşu yok. Dolayısıyla nereye gidilebilir diye hesap edildiğinde direkt akla Sydney geliyor. O anlamda o uçak bekleniyordu. Ondan kesinlikle eminim. Geldiğinde bir uçuş yapılması planlanıyordu ama uçak gelmeyince de az önce bahsettiğim gibi Sayın Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun ifade ettiği üzere Endonezya üzerinden bir uçuş Avustralya kapılarını açar açmaz planlanıyor. İnşallah beklentimiz bu. Ben bilinçli olarak Avustralya tarafının herhangi bir şey engellediğini düşünmüyorum bu anlamda uçuşla alakalı. Çünkü fizik imkansızlıklardan dolayı az önce bahsettiğim gibi maalesef süreç vardı. Tabii ki yine iki ülke arasında olumlu olumsuz birçok belki geçmişe dayalı sıkıntılar yaşanmıştır. Ama şunu da unutmamak lazım. İki ülke arasında hiç kimsenin asla es geçemeyeceği, unutamayacağı bir bağ da söz konusu. 1915 Çanakkale. Dolayısıyla bu Çanakkale bağıyla birlikte onların da buraya gelmek istemesi söz konusu. Bizim de doğal olarak onlara karşı bizim 200-300 bin civarında şu anda orada yaşayan halkımızdan insan var, Türkler var. Yani onların da bir şekilde bu transferlerini yapabilmemiz için, gidip gelebilmelerini sağlayabilmemiz için bir uçuş mutlak suretle zorunlu. İnşallah kısa zamanda, yani bir yıl gibi, belki maksimum 1,5 yıl gibi bir kısa zamanda bu işin çözüleceğine karşı umutluyuz inşallah.
İki sorum olacak. Bunlardan birincisi, biz STA ile ilgili bir süreci yürütelim ama yakın zamanda İngiltere ile bir STA'mız söz konusu oldu. İngiltere'nin nüfuz alanı içerisinde Avustralya. Bu anlaşmanın dolaylı olarak bir faydası olur mu? Birinci sorum bu. İkincisi de Avustralya'nın dünyada siber güvenlik anlamında en çok yatırım yapan, gelir elde edip bunu da yatırıma döndüren ülkelerden biri olduğunu biliyorum. Yeni ekonomiye yönelik bir işbirliği yapma şansımız var mı?
Öncelikle STA tarafı kesinlikle İngiltere nüfuz alanı içerisinde olmakla birlikte aynı zamanda İngiltere'nin de zaten hali hazırda Avustralya'da bir STA'sı olduğu için biz dolaylı yollarla bu STA'yı kullanarak ticaretimizi tabii ki yapabiliriz. Ama <clears throat> burada bazı kısıtlayıcı durumlar söz konusu. Yani uluslararası kurallar gereği zaten sizin bu transferleri yapabilmek için buradan İngiltere'ye gönder, oradan Avustralya'ya gönder vesaire gibi Durumlar açıkçası çok kolay çözülebilir süreçler değil. Zaten Avustralya kendi başına baktığımızda olağanüstü uzak bir mesafe Türkiye için. O yüzden direkt bir kendi içinde ülkeyle yapılabilecek STA'nın önemi çok fazla. Ayrıca farkındalık oluşturabilmek için de çok fazla. Yani düşünün bugün birçok arka kapılar vardır birçok ülke için. Örnek veriyorum, yani bunu kabul etmek gerekir. Türkiye'nin Çin'le bir STA'sı olmadığından dolayı Çin ürünlerinin Türkiye'ye gelişinde birçok arka kapılar kullanılıyor olabilir. Kullanan insanlar vardı ithalatçı firmalar arasında. Ama bunlar her ne olursa olsun o farkındalığı maalesef ortaya çıkartamadığından dolayı iki ülke ticaretinin hacmini arttırmaya yönelik bir şey olmayacak. Yani STA'nın adının bile ticareti arttırmasında etkisi olacaktır. O anlamda bir STA'nın varlığı bence çok kritik. Yani sadece STA var mı var denildiğinde bile ya evet o zaman işler kolaymış deyip o ikili ticaret hacminin artabileceğine ben %100 inanıyorum. Yani bugün 1, yarın 5, birkaç yıl sonra 10 çok rahat olabilir. Çünkü ülkelerin birbirine mesafesi uzak olmakla birlikte ticari faaliyetlerinin ortak olduğu konular birbirinden çok fazla uzak konular değiller. Bu anlamda ticaret hacmimizi artırmamız çok kolay olabilir. Bir STA'nın bence varlığı çok önemli. Diğer taraftan ikinci sorunuza gelince siber güvenlik sadece siber güvenlik de değil. Yani bu adamlar teknoloji alanında ciddi yatırımlar yapan adamlar hakikaten. Her anlamda teknolojinin her alanında çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Ve bu yatırımlarını tekrardan elde ettikleri gelirlerini yatırımlara dönüştürüyorlar. Aynen sizin söylediğiniz gibi. Ve Türkiye ile bu anlamda bir işbirlikteliğinin olabilmesi için ya Türkiye'nin ki buna benzer birçok organizma yakın zamanda biliyorsunuz devreye alınacak inşallah Türkiye'de. İşte örnek veriyorum Yazılım ve Donanım Endüstrileri Başkanlığı diye bir başkanlık Cumhurbaşkanlığı nezdinde kurulacak. Bu anlamda böyle bir ikili faaliyetlerin yürütülmesi için Teknoloji Sanayi Bakanlığımız ya da bu başkanlığımızın direkt onlarla irtibat kurarak ortak bir çerçevede nasıl buluşulabilir? Örnek veriyorum. Sadece siber güvenlik alanında değil de şu anda dünyanın en gelişmiş elektrik üretimi bu güneş enerjisinden, solardan ya da rüzgar türbinlerinden ya da hidrojenden elektrik üretimiyle alakalı en gelişmiş ürünleri ortaya koyan ülkelerden bir tanesi de aynı zamanda Avustralya ve Türkiye'nin şu anda elektrikle alakalı, elektrikli araçla alakalı, elektrik santralleri, güneş terminalleriyle alakalı, rüzgar türbinleriyle alakalı birçok projesi var. Hidrojenle alakalı birçok projesi olacaktır. Dolayısıyla bu anlamda beraber ortak çalışılabilir mi diye tabii ki bakmak lazım. Neyse ki güzel tarafı biz güzel bir komünite olmuşuz o bölgede. Örnek vereyim ben size. Oranın en büyük bankası 40 bin kişinin çalıştığı Commonwealth Avustralya diye bir banka. Oranın da multicultural, yani çoklu kültür biriminin başkanı, genel müdürü bir Kıbrıs Türk'ü beyefendi. Biz kendisiyle birkaç defa program yaptık. Buna benzer işte konumlarda bulunan birçok arkadaşımız var. Yine orada sanayinin özellikle solar paneller tarafında çok güçlü Müren Bey var. Müren Güler hakikaten çok güzel işler yapıyorlar ve onlarla işbirlikteliği içerisinde olabilecek Türkiye'de firmaları bir araya getirmek için programlar düzenlemek istiyoruz. İşte bunun yanında orada hakikaten güzel bir sistem kurmuş teknoloji üreticisi, ithal eden, satan firmalar arkadaşlarımız var. Önemli olan aynen sizin de söylediğiniz gibi katma değeri yüksek alanlarda ticareti arttırabileceğimiz bazı özelliklerimizi geliştirebiliyor olmamız lazım. Bu anlamda tek başına bizlerin de değil, diğer tüm paydaşların, devletin tüm paydaşlarının etki alanının içerisine girmesi lazım ki ortak işbirlikleri yürütebilelim. Yani bugün bir tane firma gidip orada karşı muhatap kendisine bulmakta zorluk çekeceğinden dolayı bizim mutlak surette grup halinde işte Teknoloji Bakanlığımızın ya da yine endüstrilerin, işte Yazılım ve Donanım Endüstri Başkanlığımızın ya da işte İTÜ'nün ya da farklı bir organizma ya da DEİK'in yine toplayacağı bir grup halinde oraya gitmemiz lazım ki bunları da hedefliyoruz inşallah. Zaten kitabımızda da buna benzer hangi pazarlarda neler yapılabilire dair birçok farklı varyasyonlar söz konusu. En önemli paydalardan bir tanesi de bu olan yazılım ve donanım alanında kesinlikle biz ciddi işbirliği içerisinde olabileceğimizi düşünüyoruz.
Avustralya'nın konumu itibariyle, yani gelecek vizyonu itibariyle de hem göçmen alımı hem de işçi alımı konusunda açık olduğunu ben gördüm. Bu konuda bir çalışmalar var mı? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Diğeri de daha önceki dönemlerde, yanlış hatırlamıyorsam 20 yıl geçti galiba. Oradan küçükbaş hayvanla ilgili bir anlaşma yapılmıştı. Hayvan ıslahı, küçükbaş hayvan ıslahı ile ilgili. Avustralya malum biliyorsunuz büyük ve küçük başta çok güçlü bir ülke. Bu konuda yeni çalışmalar yapılabilir. Çünkü Anadolu küçükbaş hayvan, yani koyun için çok ideal bir yer. Ama bunların ıslah edilmiş yeni ırklar olması gerekiyor. Anadolu'ya hem uyum sağlayacak hem de çok verimli olacak. Yün itibariyle, süt itibariyle, et itibariyle ki yani küçük başı genellikle et olarak düşünmek lazım. Et tedariki açısından düşünmek lazım. Hem çevre kaygıları sebebiyle hem de Anadolu'nun yapısı itibariyle. Bu konuda neler düşünülüyor, neler yapılıyor onu merak ediyorum. Diğeri de bu Anzak Günü. Malum Anzak Günü sanki böyle dramatik bir şeymiş gibi ama yani iki ülke arasındaki ilişkileri geliştirilebilecek çok önemli bir manivela. Yani bu turizmi aktarmak lazım.
Şimdi işçi sözleşmesi, 69'da yapılan işçi sözleşmesi hakkında tabii bir takım malumatlar var ama burada bunun Ankara, bildiğiniz üzere bir İngiltere ile Ankara Anlaşması vardı hatırlarsınız eğer geçtiğimiz yıl sonlanan. Ona benzer bir anlaşmaya evrilebilir mi, çevrilebilir mi? Çünkü mantık olarak aslında bizim oradaki insanlarımıza bir şekilde istihdam sağlayabilmemiz için 1960'larda yine Almanya'da yaptığımız bir sözleşmeler gibi bir şeyin olması çok doğru değil. Onun yerine biraz daha orada yaşayabilir, yani ne verilebilir bu arkadaşlara, gelecek olan kişilere çalışma izni vesaire verilebilir diye bir aynı Ankara Anlaşması'na benzer, İngiltere ile yaptığımız anlaşmaya benzer bir şey belki ya yenilenebilir ya da evrilebilir. Bu kesinlikle güzel bir gündem. Ben de bunu not aldım zaten. Diğer konuda yine aynı şekilde çok önemli. Islahı yapılmış küçükbaş hayvanlar bizim özellikle Türkiye coğrafyasında uygun şekilde yetiştirilebilecek ki bildiğiniz üzere o bölge maalesef çok ciddi farklılıklar arz ediyor Türkiye'ye göre. Türkiye ile hiç alakası olmayan bir iklim çeşidi söz konusu ama bu olmayacağı anlamına da gelmiyor, yaşamayacağı anlamına da gelmiyor. Çünkü o bölgede yani genelde bu büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar zaten çok inanılmaz soğuk ve sıcakla alakalı sıkıntı yaşamayan ya da işte aşırı soğuk ve aşırı sıcak olmadığı sürece aralardaki süreçlerde sıkıntı yaşamayan türler zaten bunlar, ırklar. Bu anlamda verimliliği yüksek ve belki hem et hem yün hem süt anlamında verimliliği yüksek küçükbaş hayvanların, ıslah edilmiş küçükbaş hayvanların getirtilmesi kesinlikle güzel bir gündem maddesi. Bu anlamda belki bir çalışmayı bizlere ön ayak olursanız çok da seviniriz. Hatta o konuda mutlaka bizim Türkiye'de birçok firma var zaten. Aynı zamanda iş konseyimizin üyelerinin arasında arkadaşlarımız da var. Onlara da bu konuyu gündem haline getireceğiz. Bizim önümüzdeki hafta bir toplantımız olacak kısmet olursa. Diğer taraftan evet, uçuşla alakalı yani o maliyetler bütün uçuşlarda var dediğiniz gibi. Yani yurt dışına bugün San Francisco'ya gittiğinizde de direkt uçuşla Türk Hava Yolları gittiğinde 3 gün adam zaten bekliyor orada. 3 gün sonra adama harcırah veriliyor. 50 dolar, 100 dolar neyse artık. Yani hep bütün maliyetler var. Ama netice itibariyle bizim fiziki olarak kesinlikle bir imkansızlığımız söz konusuydu bu uçuşla alakalı. Yani Türk Hava Yolları'ndan net olarak aldığımız bilgi, fiziki olarak biz oraya uçabilecek tek bir uçağa sahip değiliz. Yani bu ihtimal dahilinde olmadığı için maalesef bugüne kadar uçamadık ama inşallah bu sorun bir şekilde kısmet olursa çözülecek. Uğraş veriyoruz. Yani isim olduğu sürece Avustralya, ben şöyle bakıyorum olaya. Tabii ki aktarmada hiçbir sıkıntı yok. Yani bizler de sonuçta aktarmayla gidip geliyoruz. Birçok dünyanın farklı ülkelerinde ben de 80'den fazla ülkeye ziyaret etme fırsatı buldum. Aktarmayla gittiğimiz yerleri ben de çok severim. Aktarmaya binersiniz, arada bir gece dinlenirsiniz, ertesi gün. Ama O isim, yani orada direkt uçuş Avustralya yazdığında durum bir farklı oluyor. Yani o bir önem arz ediyor bu anlamda Türkiye ticaretinin o ülkeyle gelişebilmesi için. Dolayısıyla o bize biraz değer katacak olan bir şey.
Şeyi soracağım ya, pandemi sürecinde karşı tarafla yaptığınız görüşmelerde bize karşı en çok talepleri ne oldu, ne istediler veya ne gibi şeyler, açılımlar göstermek istiyorlar bize karşı Avustralya tarafından?
Şöyle ki Avustralya'nın bu anlamda çok ciddi, pandemi sonrasında çok ciddi talepleri oldu. Bildiğiniz üzere işte eldivendi, maskeydi, ondu bundu vesaire gibi. Ve hatta onlar direkt her şeyin sterilizasyon cihazları olsun, eldivenler olsun, ülkedeki üretilen ya da üretilmeyen geldiğinde bile satışına engel koydular. Ve bu pandemiyle birlikte özellikle bu tür ürünlerde çok bir avantaj söz konusu oldu ve Türkiye bu avantajı hakikaten çok iyi kullandı. Sizin de bildiğiniz üzere çok fazla bu anlamda üretici oldu. Maske anlamında olsun, sterilizasyon ürünleri anlamında olsun veyahut da pandeminin farklı getirmiş olduğu ürünler grubunda çok ciddi talepler dünyanın her tarafından Türkiye iyi bir üretici konumuna geldi, satıldı. Türkiye'den çok fazla satan haberler duyduk o bölgeye. Ama bunlar hakikaten çok sınırlı seviyede kalıyor. Yani günün sonunda bizim gerçekten de o ülkeyle iyi bir ticari alt zeminlik oluşturabilmemiz için hem oraya bol miktarda uçuş gibi, işte Türk Hava Yolları uçuşu gibi bir şeyler yapmamız lazım. Hem de oradaki bilinci arttırabilmek için STA gibi şeylere ihtiyacımız var. Ülke kendisine şöyle bir durum var ülkede. Genel itibariyle gerek Austrade tarafında. Austrade buradaki bir kanat aslında baktığımızda tıpkı bizim Invest in Turkey gibi ya da yani işte farklı ülkelerdeki ticari ateşelerimiz gibi çalışan bir kanat ve bütün dünyanın farklı yerlerinde bir organizma kurulmuş. Merkezi Avustralya'da Austrade ama dünyanın birçok farklı ülkesinde de bu Austrade'in temsilcilikleriyle birlikte İstanbul'da da var. İstanbul Başkanı bir Türk Tibet Hanım sağ olsun her anlamda bize destek oluyor. Ama genel bakış açısı biz ülkeden bir şey almayız, ülkeye bir şey satarız. Ve o ülkeden, yani Türkiye'den buraya yatırımcı getiririz ya da Avustralya'dan Türkiye'ye yatırımcı getiririz. Yani o satma ile alakalı, bizim oraya satışımızla alakalı durumlar onların portföyünün içerisinde olmadığından dolayı biz oraya ne ürün satacağımızla alakalı ciddi aslında kendi kendimize bir şey geliştirmemiz gerekiyor. Ben bu bakış açısını iki taraf için de doğru bulmuyorum, doğru söylemek gerekirse. Az önce çünkü bunu ifade ettim hatırlarsanız eğer. Gerek ithalat gerekse ihracat, bunlar ayrılmaz bir bütündür. Ve ithalat yapmak zorundaysanız eğer, ihracat yapmak için ithalat yapmak zorundaysanız eğer maksimum seviyede bunu da yapabiliyor olmanız lazım. Eğer ürüne katma değer koyup da onu işte ineği alıp onu bir güzel yemek haline getirip restoranda hizmet sektörüne dönüştürüp bunu gerek Türkiye'de gerek yurt dışında insanlara satabiliyorsanız ve katma değerli bir şekilde bundan para kazanabiliyorsanız o ineği alın ya da aynı şekilde demiri alın. Dolayısıyla ne Avustralya'nın bu anlamdaki bakış açısı benim tarafımdan çok doğru, ne de bizim ülkemizin bu anlamda böyle bir bakış açısı yok, onu da net söyleyebilirim. Eğer bizim STA yapmaktaki bakış açımızın içerisinde biz o ülkeden işte farklı ürünler gelirse eğer diye bir düşüncemiz varsa bence o da doğru değil. Çünkü bu anlamda bizim mutlak seviyede maksimum STA'ya ulaşmamız lazım ki iki ülke arasındaki o ticari ilişkilerin hepsinin bir anlamı, bir yol kat etmek için bir start verecek şeyi olsun, bir şey olsun. Yani bu var, evet bir şeyler var ama işte düşünün dünya ticaretindeki Türkiye'nin hacmi %1'lerde. Şimdi ülkenin ticari toplam hacmi 1.3 trilyon dolar. Dolayısıyla bizim de olmamız gereken seviyeye baktığınızda 10-13 milyar dolar. Yani %1'sek eğer bu ülkede de %1 yapmamız lazım normal şartlarda. Bizim kaç hacmimiz? Binde birlerde. Yani şu anda 1 milyar dolar seviyelerinde bir ticaret hacmimiz var. Bu anlamda o yüzden o STA gibi konuların ben o tarafın çok kötü baktığını düşünmüyorum dediğim gibi Recep Bey. Yani o taraf da bu konulara sıcak bakıyor, alıma vesaireye ama ülkenin dışına çıkartmaya kesinlikle yasakladılar ve bu arada muazzam bir pandemi süreci geçirdiler. Evet kapattılar, ada ülke olmanın kolaylıklarını yaşadılar ama çok muazzam bir pandemi süreci geçirdiler. Şu anda neredeyse 30 günden beri hiç vaka yok. Ya bırakın hastalığı, ölümü vesaireyi falan belki 60 günde olabilir yani. Çünkü geçenlerde bir ara oldu bir tane 30 gün sonrasında. Yani şöyle diyebiliriz, belki iki aydır doğru düzgün hiç vaka yok. Herkes normalleşti artık. Normal hayat seviyesine döndüler. Uçuşları açmıyorlar hala. Aşı pasaportu gibi konulara çok sıcak bakıyorlar. Ülkeye giriş yapan herkese öyle ya da böyle bir şekilde aşılı olmasını istiyorlar. Ülkelerini çok iyi koruyorlar. Bizim de orada bu denklemin içerisine girebilmek için doğru yolu izliyor olmamız lazım gerektiğini düşünüyorum.